Bursa Haber ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz belediyecilik üzerine. Vatandaşa sorduk. Belediye hizmetlerinden memnun mu? Hangi belediye başkanı daha başarılı buluyor? Cevabı röportajımızda. Bursa Belediyesi'nden memnun musunuz?
Şu an için güzel. Şu an için ama ilerisi ne olur bilemez.
Peki Bursa Belediyesi'nde başarılı ve başarısız bulduğunuz alanlar nelerdir?
Valla o bahçeye bakım yok. O bahçede hiç bakım yok. Defalarca muhtarımıza söyledik ki buraya bize üç geçit yapın. Ve halen ne başvuruldu, ne yapıldı, ne görüldü. Ama seçim zamanı geldiği zaman kapıları tek tek geziyorlar. İşte ne ihtiyacınız var, neyiniz var diye. Başka da bir şey yok.
Sizce Bursa'da geçmiş dönemde dahil olmak üzere en çok hizmet veren başkan kimdi?
Vallahi şimdi o rahmetlik neydi onun adı ya unuttum şimdi ya. Recep Alptepe'den önceki bir başkan vardı. Ha Hikmet, Hikmet Şahin. Rahmetlik o bambaşkadı.
Efendim nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Bursa Belediyesi'nden memnun musunuz?
An itibariyle memnunuz. Yani çalışmaları fena değil. E, Herkesin doğru ya da e, yanlış e, değerlendirmek direkt e, hatalı olur. E, Çalışan her zaman e, hata da yapabilir. Hata yapmayan biri varsa hiçbir iş yapmıyor demektir. E, Buna karşılık da hata yapmıyor demektir. E, Daha da iyi olabilir. E, Ama şu anlık e, memnunuz.
Peki Bursa Belediyesi'nin başarılı ve başarısız bulduğunuz alanları nelerdir?
Ee, kent peyzaj konusunda biraz daha geliştirilebilir. Ee, ulaşım e, konusunda biraz daha geliştirilebilir. Ee, özellikle e, araç ve yaya trafiğine e, a- trafiğiyle alakalı e, farklı projeler üre- üretilebilir. Mesela hani e, durduğumuz yerde bile e, engellilerin, e, çocuklu ailelerin yürüyebileceği, geçiş yapabileceği e, veya normal yürüdüğü yerlerde araçla beraber baş başa kalıyorlar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Teşekkürler, ben deyim. Bursa Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz.
Bursa Belediyesi'nden memnun musun?
İdare eder.
İdare eder. Tamam, o zaman Bursa Belediyesi'nde başarılı veya başarısız bulduğunuz alanlar nelerdir?
Her şey normal gidiyor yani.
Her şey normal mi diyorsunuz? Tamam, son bir sorum olacak. Bursa Belediyesi'nde geçmiş dönemde dahil olmak üzere en iyi hizmet veren başkan hangisiydi?
İkisi de iyi, iyi hizmet veriyor. Recep Altepe'de, Ali Nur Aktaş da iyi hizmet veriyor.
Bursa Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnun değilim.
Neden memnun değilsiniz?
Biz biz beldedik. Beldeden sonra yeniden bizim mahalle yaptılar. Çö- çöpümüzü dahi almıyorlar. Yani o kadar yani hizmet hizmet vermiyorlar. Çöpümüzü zor alıyorlar yani. Onun için hiç memnun değiliz.
Peki başarılı bulduğunuz alanlar var mı?
Yok. Bu, yok. Ben mesela Bursa Ovakçı'da oturuyorum. Çöpümüzü al, alamıyorlar yani. Daha evvel belediyede biliyorsunuz orası belediyede mahalle oldu. Alamıyorlar. Ben kendi eski belediye meclis üyesiyim yani. E, Eski siyasetçiyim yani.
Peki geçmiş dönemde dahil olmak üzere başarılı bulduğunuz hizmet alanında en iyi başkan hangisiydi?
Valla bunların evvelki de iyiydi. Niye? Recep Altepe'de zamanını çok iyi biliyorum. Her ay onun yanına toplantıya gittim ben. O, o da malı götürdü gitti. <laughs> Daha ne diyeyim başka? Ben ne diyeyim? Yok, hizmet yok.
Bursa Belediyesi'nden memnun musunuz?
Ya ben aslında öğrenciyim. Ee, doğma büyüme Bursalıyım ama İzmir'de okuyorum şu anda Ege Üniversitesi'nde. Yani şu an yani evet takip edebiliyorum.
Geldiğin kadarıyla takip edebiliyor musun?
Aslında bir İzmir Belediyesi'ne baktığımda bir de Bursa Belediyesi'ne baktığımda karşılaştırırsak olursak e, orayı Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor.
Karşılaştıracak olursak.
Burası AK Parti yönetiyor. Ya yollarına falan baktığımızda öğrencilere yaklaşımları açısından baktığımızda Bursa bir adım daha önde. Ama yine öbür tarafa baktığımızda da orada da refah bir yaşam var. Burada da kısıtlanmış bir yaşam var. İnsanları böyle birazcık yani Suriyeli or- olayları işte Afgan göçleri biraz daha fazla burada. Yani ikisine bakaraktan da söylersek İzmir'de Suriyeli pek fazla yok. Ama Bursa, İstanbul tarzı yerlerde çok fazla var. Ya buna bir çözüm bulurlarsa çok iyi olur yani. Bu bir milliyetçilik anlamına girmese de en azından böyle bütün insanlar eşit olsa yani bütün ırklar hiç birbirinden üstün değildir ama bizi buna zorluyorlar artık. Çünkü iş istihdamı da çok fazla düşmeye başladı. Çünkü Suriyeli işçilere 2000 lira 3000 lira verip onları çalıştırırken bizim Türk vatandaşımız 4250 lira asgari ücreti şey yaptığında bile yani onlara birazcık işverenler tarafından da sıkıntı yaşanabiliyor.
Peki geçmiş dönemde dahil olmak üzere Bursa Belediyesi'nde en başarılı bulduğunuz hizmet alanındaki başkan kimdi?
Ben Tophane Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun oldum. Recep Altepe döneminde okulumuz sağ ve sol olmak üzere bir köprü bağlıyordu orayı. Karşı taraf yıkıldı. Onun için Recep Altepe'yi pek şey yapmıyorum ama Ali Nur Başkan şu anda çok iyi. Mustafa Dündar da çok iyi. Yani gerçekten işlerin başındalar çok iyi iş yaptıklarına inanıyorum. Zaten bizler de Z kuşağı olarak adlandırıyoruz. İlk defa bu sene oy atacağız. Ya belediyede yine AK Parti'yi düşünüp Büyükşehir'de CHP'ye vermeyi düşünüyorum oyumu.